Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu beğenirseniz kanalıma abone olabilir ve bir sonraki video için bildirimleri açabilirsiniz. İyi seyirler dilerim. Eşek arısı nedir? Eşek arısı ya da diğer adıyla Vespa, Vespidae familyasına ait yaban arısı cinsidir. Türkiye'deki yaygın türü sarıca olarak da bilinen Avrupa eşek arısıdır. Gövdesi kızılımsı sarı ve siyah çizgili olan eşek arıları oldukça iri yapılıdır. Uzunlukları arı beyinde 30 mm'yi, işçi arılarda ise 23 mm'yi bulur. Yeryüzünde geniş bir dağılım gösteren bu yaban arıları, bazen kova büyüklüğünde olan yuvalarını ağaç kovuklarında, duvar oyuklarında ender olarak da toprak üstünde kurarlar. Yuvaların içi, çiğnenmiş bitkisel maddelerin tükürükle karışmasından oluşmuş, kağıda benzer peteklerle döşelidir. Eşek arıları ağızlarındaki dişleriyle ısırır, ancak zorda kaldığı vakit iğnesini batırır. Bu iğne zehirlidir. Sokması çok ağrı veren eşek arısının zehiri, insanda ağır alerji tepkilerine yol açabilir. Eşek arıları bal yapmazlar. Polinasyonda görevli değildirler. Etçil canlılardır. Tarım zararlılarının ortadan kaldırılmasında önemli rol üstlenir çünkü yavrularını bu küçük böceklerle beslerler. Sadece yumurtalarını bırakmak için az sayıda petek göz örer. Ayrıca kraliçe yuvayı tek başına yapar.